İşe yarıyor mu bari?
Anlamadım.
Hıncını denizden almaya çalışıyorsun ya. İşe yarıyor mu diyorum. Ne oldu sana? Neyin var?
Hiç. Yok bir şey.
Var bir şey var. Kızlarla mı kavga ettin? Doğru tahmin ettim ama değil mi?
Mahir. Sen hiç hayatında bir anı geri almak istedin mi?
Bilmem. Pek olmadı galiba.
Güzel. Çok pişmanlık yaşamamışsın.
Sen yaşadın mı?
Ben bir sürü saçmalık yaptım Mahir. Yaptığım aptallıklar yüzünden hep başkaları zarar gördü. Ben buraya neden geldim biliyor musun?
İpek kaderini görmek için.
Ben onları tanımıyordum bile. Sığınacak bir yere ihtiyacım vardı. O kandan kurtulmak için kaçtım. İpek'e, Deren'e, kendimi kardeşleriymişim gibi tanıttım.
Kardeş mi? Çilem sen ne diyorsun, ne kardeş? Hiçbir şey anlamadım ben.
Anlatacağım. Hepsini anlatacağım. Ama ondan önce adımla başlayalım. Benim adım Çilem değil. Azra.
Annen öldükten sonra sana kimse sahip çıkmadı mı?
Babaannem almak istedi beni. Ama ben de ona gitmek istemedim. Keşke babamı hiç doğurmasaydın diye bağırdım, çağırdım. Yaşlı kadın. Suçsuzdu ama işte. Acımı ondan çıkardım. Annemin de kimsesi yoktu. Öylece yetimhaneye gönderdiler beni.
Peki baban hala cezaevinde mi?
Babam değil o benim. Hiçbir şeyim değil. Annemi aldı o benim. Uykularımı çaldı. Umutlarımı yok etti. Ha annen ölmüş, ha seni böyle okyanusun ortasında bir başına bırakmışlar.
O kadar korkunç. Ondan sonra yolumu bulamadım zaten. Savruldum gittim.
İyi ki savrulmuşsun. Yoksa buralara gelmez.
Kızları kandırdım. Kardeşleri gibi davrandım diyorum. Sen iyi ki gelmişsin mi diyorsun?
Mecbur kalmışsın. Sen isteyerek bir şey yapmamışsın. Kendinden dolandırıcı gibi bahsetme. Kimse bu kadar yükü taşıyamaz.
Ben taşırım. Alışkınım.
Hala görmüyorsun değil mi?
Ney?
Sana aşık olduğumu.
Mahir, ben daha fazla kalamam burada. Gitmem lazım.
Azra. Azra. Gitme. Yapma bunu.
Mahir. Benim için umut yok, anlamıyor musun?
Bende var. Bende ikimize yetecek kadar var. Sen yeter ki gitme. Benimle kal.
Mahir.
Gitme.
Gitmem lazım.
Gitme.
Gitmem lazım.
Gitme.
Ne oldu ya, Çilem'le kavga mı ettiniz?
Onun adı Çilem değil. Azra.
Azra mı? Bir dakika, ne oldu burada bir anlat bana.
Kolay gelsin.
Gitmemişsin.
Gitmedim. Kalıyorum. İzmir'de beni bekleyen bir şey yok. İpek'le Deren de kal dedi. Burası şirin, tatlı, güzel de bir kasaba. Ben de neden olmasın dedim.
O kadar yani. Seni buraya bağlayan başka bir şey, başka biri yok yani.
Ne gibi? Ha, sen kendi üstüne alındın.
Yani benim de küçük bir etkim olmuştur herhalde.
Ne yapıyorsun? Tamir mi?
Evet. Tut bakalım ucunu hadi. Boş durma.
Böyle mi?
Öyle.
Ya Mahir, benim çok acil iş bulmam lazım.
Hı. İş mi? Olur, ayarlarız. Bizim burada kafeden, pansiyondan bol ne var? Birine sokarız seni. En kötü ben seni çırak alırım. Ne yapayım yani?
Sağ ol da benim mesleğim var zaten.
Ha, pardon. Şarkı söylemek istiyorsun sen. Olur. Bir iki tane mekan sahibi arkadaşım var. Bir onlarla konuşalım.
Ay Mahir gerçekten.
Oho. Ben sana bırak dedim mi ya? Senden zaten çırak olmazmış.
Tamam tamam.
Sıkı tut.
Tamam tuttum. <laughs> Oldu mu?
İnşallah olacak.